رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد.
Hristiyanlar üç tane Allah var diyorlar mı? Üç tane Allah var demiyorlar. Heh, yani özellikle o kelimeyi kullandım ben. Allah kelimesini Allah'tan başkasını onlar da kullanmıyor. God İngilizcesi. Ben bir tanesiyle konuştum. Ee, dedim bil ki Allah birdir. Dedi Allah ne? <laughs> İngilizce konuşmaya çalışıyorum işte. Çok İslam ıstılahlara vakıf değilim İngilizce. Biraz öyle çat pat konuşmaya çalışıyorum. Dedi Allah ne? Beklemediğim bir soruydu. <laughs> Biraz anlattım. He dedi Arapların tanrısı. God of Arabs mı öyle bir şey dedi yani. Dedim he. <laughs> O işte yani. Ne diyeyim başka türlü yani adam God'ın baş harfini büyük yapınca falan. Dedim Allah birdir. Dedi ki doğru evet dedi Allah birdir. Şimdi şaşırdım yani hani tamam ben Allah bir diyorum da sen de mi diyorsun hani?
Muvahhid Hristiyan.
Muvahhid Hristiyan. Sonra e, bir tanesi de şeyde konuştum. Bu e, Yeni Kapı Yalova feribotu var ya orada konuştuk. Amerikalıymış. Niye feribotta olduğumuzu söyledim. O feribotta örnek verdi bize. Dedi ki Allah birdir ama dedi üç hali vardır Allah'ın. Nasıl dedi şu dışarıdaki suyun dedi bir sıvı hali var, bir gaz hali var, bir katı hali var. Donduğu zaman yine su, değil mi? Hani buz su değil mi? Su aynı elementler, moleküller ne varsa artık içinde var. Gaz olduğu zaman da gene H iki O çıkıyor içinden. Su da H iki O işte mineralleri falan var. Böyle bir izah yaptı. Şimdi siz bir Hristiyana gidip Allah birdir dediğiniz zaman evet diyecek. O da Allah birdir yani. Peki bizim Hristiyanların müşrik olduğunu söylememizin sebebi ne? Allah-u Teala neden onlara müşrik diyor? İşte demek ki Allah-u Teala'nın bir olduğunu söylemekle Allah-u Teala'nın gerçekten bir olduğunu itiraf etmek, buna inanmak, iman etmek birbirinden farklı şeyler bunlar.
دربنا درب قويم بالهدى القرآني، سائر في طريق الحق يا جند الله، سائر في طريق الحق يا جند الله، جند الله، جند الله، جند الله، جند الله.